Merhaba Geziname izleyicileri. Şu anda çok da tatlı olmayan, çok da sizi belki mutlu edemeyecek bir müzeyle karşınızdayız. Şu anda Saraybosna'da, Bosna Hersek Saraybosna'da 1992-1995 yılları arasında yaşanan Bosna Savaşı sırasında çocukların yaşadığı olumsuz durumlarla ilgili bir müzeden bahsedeceğim size. 1000'in üzerinde çocuğun eserleri var burada. 1000'in üzerinde çocuğun savaştan etkilenme durumları var. Böyle burada çocuklar çıktıklarında resim yapabiliyorlar. Ve bu resimler de böyle sergilenebiliyor. Çocukların savaş sırasında var olan hikayeleriyle, yaşadıkları sıkıntılarla ilgili paylaşımlarını da bu şekilde bir kitap haline getirmişler. Mesela buradan satranç öğrenmeyi isteyip savaş devam ettiği süre boyunca satranç oynamayı öğrenemeyen bir çocuğun hikayesinden bahsediliyor. Burada Disneyland kahramanları ile ilgili yaşadığı sıkıntılardan bahsediyor. Kitabının yanmış olduğundan bahseden bir çocuk var. Barbie bebeğine aksesuarlar alamayan bir çocuğun hikayesi var. Evde yalnız kaldığında tek oynayabileceği şeyin bir robot olduğu, babasının askeriyede görevli olduğu, annesinde çalışmak zorunda kaldığı ile ilgili bir hikaye var. Birçok hikayeyi görüp etkilenebiliyorsunuz. Dünyanın birçok yerinde devam eden savaşlarda çocukların ne kadar olumsuz etkilendiğini bu müzede de görebilirsiniz. İyi seyirler.